Profilo ile Ramazan lezzetlerinde sizler için Ramazan ayı boyunca birbirinden nefis tarifler hazırladık. Bugünkü menümüzde yer alan havuçlu kabak çorbası tarifini Profilo küçük ev aletleriyle keyifle hazırlayabilirsiniz. Kabakları ve havucu yıkayıp kurulayın. Kabuklarını temizleyip Profilo Gurme Max'ta rendeleyin. Tereyağı ve zeytinyağını tencereye alın. Tencereyi Profilo ocağın üzerine yerleştirin. Yağ ısındıktan sonra kabak ve havucu ekleyip kavurun. Profilo kettle'da ısıtılmış suyu ekleyip sebzeler yumuşayana kadar pişirin. Tereyağını başka bir tencereye alın. Tencereyi Profilo ocağın üzerine yerleştirip tereyağını eritin. Unu ekleyip kavurun. Sütü ekleyip topaklanmaması için iyice karıştırın. Karışımı Profilo el blenderı ile pürüzsüz hale getirin. Dereotunu Profilo mutfak robotunda kıyın. Haşlanmış sebzeyi su ile birlikte ekleyin. Kıyılmış dereotu ile tatlandırın. Ekmek dilimlerini Profilo ekmek kızartma makinesinde kızartın. Çorbayı kaselere paylaştırın. Kızartılmış ekmeklerle birlikte servis yapın. Afiyet olsun.